Çin'in Tayvan çevresinde yaptığı en büyük askeri tatbikatlar adeta bir güç gösterisi. Çin'in paylaştığı görüntülerde silahlı kuvvetlerinin tüm unsurlarını görebilirsiniz. Bu, Tayvan'ın bu ayın başlarında Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı şimdiye kadarki en büyük silah anlaşmasının açıklanmasına karşı düşmanca bir tepki.
Amerikan ordusunun Cehennem Manzarası adlı planı, Tayvan Boğazı'nı geçmeye çalışan istila filosunu kabusa çevirmek için tasarlandı. Burada geçişi neredeyse imkansız kılan binlerce otonom drone'un yarattığı kaostan söz ediyoruz. Amerika neden bu kadar aşırı bir strateji istiyor? Çin, Tayvan'ı iki bin yirmi yedi gibi erken bir tarihte işgal edebilir. Sorun da burada başlıyor. Çin'in A B D'den daha fazla savaş gemisi ve füzesi var, üstelik Tayvan'a yüz mil mesafede. Bu nedenle Pentagon yeni bir yaklaşım geliştirdi. Peki bu gerçekten işe yarayacak mı? Hellscape'in şansını değerlendirmek için üç noktaya bakmalıyız. Çin'in tehdidinin ciddiyeti, Hellscape stratejisinin uygulanışı ve Pentagon'un vaatlerini yerine getirip getiremeyeceği konuları. Önce Çin'in son hamlelerine bakalım. iki bin yirmi beş yılının Aralık ayı sonunda Çin, Tayvan çevresinde Adalet Görevi iki bin yirmi beş adını verdiği askeri tatbikatlar düzenledi. Bunlar sıradan tatbikatlar değildi, şimdiye kadarki en büyükleriydi. Çin kuvvetleri Tayvan'ı çevreleyen sulara roketler fırlattı. Onlarca uçak ve deniz aracı adayı kuşattı. Esasen bir prova ablukası olan bu tatbikatta Çin tam işgal planını simüle etti. Tayvan'ın tedarik hatlarını ve denizaltı kabloları ile enerji terminalleri gibi kritik altyapısını hedef almayı çalıştı. Ayrıca ilk kez Tip sıfır yetmiş beş amfibi çıkarma gemisini konuşlandırdı. Bu gemi saldırı helikopteri, çıkarma aracı, amfibi tank ve zırhlı aracı aynı anda gönderebiliyor. Çin, ilk kez yabancı ülkeleri açıkça uzak durmaları için uyardı. Çin'in Tayvan İşleri Ofisi, Tayvan meselesine müdahale etmeye veya Çin'in iç işlerine karışmaya çalışan herhangi bir dış gücün kesinlikle başını duvara toslayacağını söyledi. Çin, Halk Kurtuluş Ordusu'nun demir duvarlarına kanlı bir karşı koyuş. Bu, A B D ve Japonya'ya açık bir uyarı. Ama bu gerçek bir çatışmaya dönüşürse aslında ne olacağını merak ediyor olabilirsiniz. A B D neredeyse kesinlikle müdahale ederdi. Ve bu sadece demokrasiyi savunmakla ilgili değil, aynı zamanda süper güç statüsünü korumakla ilgili. Amerika Tayvan'ı korumazsa Pasifik'teki müttefikler A B D'nin güvenliğini sorgular. Japonya, Güney Kore ve Filipinler Çin'e yöneldikçe Amerika'nın konumu zayıflar. Ancak asıl sorun yarı iletkenlerdir. Tayvan, dünyadaki çiplerin yüzde altmışından ve gelişmiş çiplerin yüzde doksanından fazlasını üretiyor. Bunlar yalnızca iPhone'larda değil, F otuz beş füze sistemleri ve gözetleme uydularında da kullanılıyor.
Tayvan çipleri olmadan A B D ordusu silah sistemlerini üretemez. Tayvan'ın çip fabrikalarının Çin'in eline geçmesini A B D asla kabul edemez. Ancak A B D, Tayvan'ı Çin işgaline karşı savunursa bu işe karışan hiç kimse için sonuç hoş olmaz. Stratejik ve Uluslararası Çalışmalar Merkezi, Çin'in iki bin yirmi altıda Tayvan'a saldırması halinde ne olacağını anlamak için yirmi dört işgal senaryosu inceledi. Sonuçlar neydi? Çoğu zaman A B D ve müttefikleri kazanıyor ama bunun bedeli çok ağır oluyor. Temel senaryo, A B D'nin yaklaşık iki yüz yetmiş savaş uçağı, ikisi uçak gemisi olmak üzere on yedi gemi ve üç bin iki yüz asker kaybettiğini gösteriyor. Bu, Irak ve Afganistan'daki yirmi yıllık savaşta verilen Amerikan kayıplarının neredeyse yarısına denk ve bir ayda yaşanıyor. Japonya yüzden fazla uçak ve yirmi altı savaş gemisi, Tayvan ise üç bin beş yüz kayıp tüm donanması ve hava kuvvetlerinin yarısını kaybediyor. Çin ise daha ağır kayıplar veriyor. yüz otuz sekiz gemi batırıldı, yüz elli beş uçak imha edildi ve karada yaklaşık yedi bin, denizde ise on beş bin kayıp verildi. Tayvan için asıl mesele bu ve A B D'nin başarısı her şeyin iyi gitmesine bağlı. Öncelikle Tayvan'ın çok sıkı savaşması gerekiyor ve eğer Tayvan bu fedakarlığı yapmaya istekli değilse savaş hemen sona erebilir. Japonya'nın A B D üslerini kullanmasına ve savaşa katılmasına izin vermesi gerekir. En önemlisi ise Amerika'nın hemen çatışmaya başlamasıdır. Ukrayna'daki gibi zamanla yardım gönderemezsiniz. Ateş açılınca adaya bir şey ulaştırmak imkansız. Bu yüzden ilk saatler kritik. Pentagon'un tek endişesi işgal değil. Çin, Tayvan'ı işgal etmek yerine dış dünyayla bağlantısını kesip bekleyebilir. Bu tam bir kabus çünkü ada enerji ithalatına çok bağımlı. Bunu anlamak için S S I S yirmi altı ablukaya alma simülasyonu yaptı. Zaman çizelgesi karanlık, doğal gaz on günde, kömür yedi haftada, petrol yirmi haftada tükeniyor. üç hafta içinde Tayvan'ın elektriği yüzde yetmiş üçe düşüyor ve dokuz hafta sonunda elektriklerinin sadece yüzde yirmi dörtü kalıyor. Bu, hastanelerin çalışmaya devam etmesi için yeterli ama temelde diğer her şey kapanıyor, dünyanın çip fabrikaları da dahil. Ve asıl sorun burada. Tayvan kendi başına bir ablukayı kıramaz. Çin denizaltıları ve mayınları, Tayvan ordusunun maksimum çabasına rağmen Tayvan'a gelen gemilerin yüzde kırkını yok edebilir. A B D, müttefikinin teslim olmasını önlemek için müdahale etmeli. Askeri destekle Tayvan malzeme alacak fakat bu ağır kayıplara, çok sayıda uçak ve geminin kaybına yol açacak. Ve o noktada A B D ve Çin savaş halinde olur. A B D ile savaş riski nedeniyle Çin'in Tayvan'a hamle yapmayacağını düşünebilirsiniz. Ancak Pentagon'un son değerlendirmeleri oldukça endişe verici bir tahmin ortaya koyuyor. iki bin yirmi beş Aralık'ta yayımlanan rapor, Çin'in adayı iki bin yirmi yediye dek ele geçirebileceğini belirtiyor. Bu spekülasyon değil, Xi Jinping'in duyurduğu hedefler ve gerçek rakamlara dayanıyor.
Çin henüz hazır olmasa da bu yakında değişebilir. Çin'in gerçek askeri bütçesi açıklanandan üç kat fazla, yılda yaklaşık yedi yüz milyar dolar. Çin donanması hızla büyüyerek dünyanın en büyük donanması oluyor. Çin filosunda iki yüz otuz dört A B D donanmasında ise yaklaşık iki yüz on dokuz savaş gemisi var ve Çin filosu hızla büyüyor. Bir uçak gemisi filosu kuruyorlar ve üçüncüsünü denize indirdiler. Ancak A B D donanması daha büyük ve gelişmiş gemileriyle hala daha güçlü ama zaman Çin'in lehine işliyor ve Tayvan üzerinde bir çatışma çıkarsa Çin gemilerini Amerika Birleşik Devletleri'nin yapabileceğinden çok daha hızlı bir şekilde yenileyebilir. Çin, gemi yapım endüstrisini tamamen ele geçirdi ve kapasitesi A B D'nin yaklaşık iki yüz katı. Bu bir fark değil, uçurum. Çin'in gemi yapımındaki üstünlüğü füze üretimine de yansıyor. C N N'in uydu analizine göre Çin'in füze tesisleri hızla büyüyor. iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş yılları arasında bu füze fabrikaları iki bin yirmi dört yılında yirmi bir milyon metrekareden fazla alan ekledi. Pentagon, Çin'in roket kuvvetinin füze stokunu dört yılda yüzde elli artırdığını ve bu artışın devam edeceğini belirtti. Bu füzeler, Tayvan'ı işgalde tehditleri yok etmek ve A B D kuvvetlerini uzak tutmak için kritik olacak. Korkutucu olan sadece sayı değil, Çin geliştirdi. D F yirmi altı füzesi Guam katili olarak bilinir ve özellikle Tayvan Savaşı sırasında Pasifik'teki A B D askeri üslerini vurmak için tasarlanmıştır. Son varyant D F yirmi altı D Amerikan füze savunmalarını aşabilen hipersonik kayma araçları da kullanıyor. Bu arada Çin benzeri görülmemiş bir nükleer silahlanma üzerinde çalışıyor ve nükleer savaş başlığı stoğunu şimdiden altı yüze çıkardı. Amaç net. iki bin yirmi yediye kadar A B D'ye karşı stratejik denge unsuru olup bölgede caydırıcılık ve kontrol sağlamak istiyorlar. Somut olarak bu, Çin'in özellikle Japonya gibi nükleer silaha sahip olmayan ülkelerin Çin'e karşı misilleme saldırısı yapmasını caydırmak istemesi anlamına geliyor. Ayrıca Çin'in A B D'deki kayıpları farklı şekilde hesaplaması da endişe verici. Her kaybın halka açıklanması şart. Çin'in otoriter yapısında bu kısıtlamalar olmadığı için Xi Jinping kayıpları göze alabiliyor. A B D ise bunu sürdüremezdi. Bu arada acımasız hesap şu ki şu anda Çin'in savaş için demografik bir zaman penceresi var. Çünkü onlarca yıl süren tek çocuk politikası nedeniyle Çin büyük bir cinsiyet dengesizliğine sahip. Çin'de uzun süredir kürtaj ve bebek öldürme yüzünden erkek çocuk sayısı kızlardan fazla.
Çin'de yaklaşık otuz beş milyon fazla erkek bulunuyor ve büyük ihtimalle evlenemeyecek veya çocuk sahibi olamayacaklar. Bu, toplumsal istikrarsızlık için bir reçete, ancak tarihte de kullanılan bir çözüm var. Fazla erkekleri yurt dışına savaşa göndermek. Bu buz gibi bir strateji ama Çin Komünist Partisi'nin de bunu dikkate alıyor olabileceği bir şey. Ancak Pentagon planlamacılarını en çok endişelendiren şey, Çin'in fiili bir işgal için operasyonel olarak hazırlık yapıyor gibi görünmesi. Çin'in Tayvan çevresindeki askeri hareketliliği her yıl artıyor. iki bin yirmi beşte Çin uçakları veya gemileri sadece iki gün boyunca Tayvan yakınında görülmedi. Gerçek bir Tayvan operasyonu gibi sürekli tatbikat yapıp prosedürleri geliştiriyor, koordinasyonu test ediyor ve kas hafızası oluşturuyorlar. Ve en kötü şey Çin'in artık bu devasa tatbikatları çok kısa sürede başlatabilmesi. Bu da bir tatbikatla gerçek bir saldırı arasındaki farkı anlamanın çok geç olana kadar mümkün olmadığı anlamına geliyor. Ancak Çin'i durduran bir faktör var. Pentagon'a göre Çinli liderler ordularının başarılı bir işgale hazır olup olmadığından emin değil. Bu belirsizlik Xi'nin emri vermesini engelleyebilir. Bu da bizi cehennem manzarası stratejisine getiriyor. Eğer uygulanırsa Çin'in şüphelerini artırabilir ve işgali engelleyebilir. Ve eğer Xi Jinping yine de emri verirse cehennem manzarası o kritik ilk saatlerde bir işgal filosunu durdurabilir. Stratejiyi anlamak için A B D Hint Pasifik Komutanı Amiral Samuel Paparo'nun sözlerine bakmalıyız. Çin Tayvan'a saldırırsa askeri karşılığı yöneten kişi o ve cehennem manzarasını böyle tanımlıyor. Tayvan Boğazı'nı gizli yeteneklerle insansız bir cehennem manzarasına dönüştürmek istiyorum. Böylece onların hayatını bir ay boyunca tamamen çekilmez hale getirebilirim. Bu da bana geri kalan her şey için zaman kazandırır. Bunu biraz açalım. İkincisi, Çin işgal filosu Tayvan Boğazı'nı geçerken A B D binlerce insansız denizaltı, yüzey gemisi ve hava dronu konuşlandırıyor. Bunlar süslü ve pahalı değil, ucuz ve bol miktarda harcanabilir silahlar olacak. Amaç mutlak bir kaos yaratmak ve potansiyel işgalcilere ağır kayıplar verdirmek. Bunun yaptığı şeylerden biri de zaman kazandırmak. A B D askeri gücü, uçak gemileri, savaş uçakları ve denizaltı gruplarını içerir. Bunların Batı Pasifik'e varması zaman alır. Japonya gibi önemli müttefiklerin güç toplamak için zamana ihtiyacı var. Ancak konu bundan ibaret değil. Amerikan askeri düşüncesi değişiyor çünkü Tayvan senaryosunda geleneksel unsurlar artık eskisi kadar etkili değil. Uçak gemileri, A B D'nin ulaşamayacağı Çin'in hipersonik füzelerine karşı savunmasız. Japonya ve Guam'daki üslerde Çin füzelerinin menzilinde ve A B D hala sistemlerinin ne kadar gelişmiş olduğu konusunda bir avantaja sahip olsa da Çin üretim kapasitesi açısından onu geride bırakıyor.
Bu yüzden Hellscape, Çin'i geleneksel yollarla alt etmek yerine asimetrik savaşla kolayca feda edilebilen otonom sistemlerden yararlanıyor. İlhamını Ukrayna'dan alan küçük ucuz dronlar sayıca üstün Rus kuvvetlerine karşı çok etkili oldu. Bu durum askeri alanda tam anlamıyla bir devrime yol açtı ve kesinlikle abartı değil. beş bin dolarlık ticari dronlar Rus tanklarını yok edebiliyorsa, binlerce askeri otonom sistemin bir işgal filosuna neler yapabileceğini düşünün. Burada Replicator girişimi devreye giriyor. iki bin yirmi üç Ağustos'ta Savunma Bakan Yardımcısı Kathleen Hicks, iki yıl içinde binlerce otonom sistemi sahaya yerleştirme hedefini açıkladı. Önerisi basitti. P L A'nın kitlesine kendi kitlemizle yanıt vereceğiz, ancak bizimkiler daha zor planlanıp vurulacak ve yenilecek. Pentagon, bu çoğaltıcı girişim için iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte bir milyar dolar harcamayı taahhüt etti. Bütün fikir, alıntı yaparsak kaybedilebilir sistemler satın almaktı ki bu askeri dilde komutanların savaşta kaybetmeyi göze alabileceği kadar ucuz insansız hava araçları anlamına geliyor. Geleneksel varlıklarla karşılaştırıldığında bir Arleigh Burke muhribi iki virgül beş milyar dolara mal olur ve inşası dört yıl sürer. Sadece bir tanesini kaybetmek felaket olur ama her biri elli bin dolar olan binlerce insansız hava aracını kaybetmek kabul edilebilir. Tabii ki bu, karşı tarafa daha fazla zarar verdiği sürece geçerli. Bu sistemler için Savaş Bakanlığı, çoğu geleneksel olmayan sekiz yüzden fazla savunma yüklenicisiyle çalışıyor. Bazı sistemler zaten onaylandı. Bunlar arasında AeroVironment Switchblade altı yüz yükleme mühimmatları, Anduril Altia altı yüz Ghost X, insansız hava araçları ve Performance Drone Works C yüz bulunuyor. Asıl soru şu, gerçekten teslim edildi mi? Pentagon'un Replicator için belirlediği Ağustos iki bin yirmi beş son tarihi geçti ve sonuçlar beklentilerin çok altında kaldı. Kongre Araştırma Servisi, Replicator'ın vaat edilen binlerce yerine yalnızca yüzlerce sistem kurduğunu ve bunun büyük bir sorun olduğunu belirtiyor. Pekin'in bakış açısından düşünün, eğer A B D'nin binlerce yerine sadece yüzlerce insansız hava aracı konuşlandırabildiğini biliyorlarsa, bir anda cehennem manzarası korkutucu olmaktan çıkıyor ve tüm caydırıcılık stratejisi çöküyor. Pentagon ise zamana karşı yarışıyor. iki bin yirmi yediden önce çok sayıda insansız hava aracı alıp konuşlandırmaları şart, ancak ciddi engellerle karşılaşıyorlar. Öncelikle insansız hava araçlarının gerçekten çalışması gerekiyor. Burada tek tek uçan dronları kastetmiyoruz. En büyük zorluk, aynı anda binlerce insansız hava aracını çalıştıracak yazılıma ihtiyaç olması. beş bin otonom makineden oluşan bir sürüyü koordine ettiğinizi düşünün. Hepsi anlık iletişim kuruyor, tehditlere uyum sağlıyor ve saldırı kararları veriyor. Ayrıca üretim kısmı da var.
A B D savunma sanayisi şu anda bu sistemlerden yüzlerce üretebiliyor, ancak Hellscape için binlerce, on binlerce drone gerekiyor. A B D, büyük ölçekli drone üretimi için yeni fabrikalar ve hatlar kurmalı. Bu kapasite olmadan Çin tehdidi ciddiye almaz. Ama asıl sorun kötü şöhretli Pentagon tedarik sistemi. Bu, pahalı ve yapımı yavaş gemi veya savaş uçağı almak için tasarlanmış yavaş, bürokratik bir süreçtir. Bu süreç, hızla değişen insansız hava aracı alanında iyi işlemiyor. A B D, işleri hızlandırmak için programı iki bin yirmi beş sonunda yeniden düzenledi. Replikator girişiminin denetimi, Özel Operasyonlar Komutanlığı'nın yeni bir kuruluşuna devredildi. Pentagon'un ise acil olarak harekete geçmesi gerekiyor. Çünkü fazla zamanı yok ama esas soru şu: drone sürüleri gerçekten etkili mi olacak? Askeri teknoloji sürekli gelişiyor ve her saldırı silahına bir karşı önlem geliştiriliyor. Çin, drone iletişimini bozacak elektronik harp sistemleri ve A B D sürüsünü düşürmeye yönelik önleyici dronlar geliştiriyor. A B D'de yeni başlatılan Replicator iki programı ile bu sistemler üzerinde çalışıyor. Bu, dünün en gelişmiş sistemlerinin modası geçtiği bir teknoloji silahlanma yarışı. Yani bir şey kesin, en hızlı yenilik yapan taraf kazanır. Tüm bu zorluklara karşın A B D'nin büyük bir avantajı var. Belki de dünyanın en rekabetçi, canlı bir savunma teknolojisi ekosistemi. Anduril, Shield A I ve Teal Drones gibi şirketler ki çoğu on yıl önce bile yoktu, Silikon Vadisi tarzı yeniliği askeri teknolojiye getiriyor. Bu sektöre akan yatırım miktarı ve mühendislik yeteneği gerçekten inanılmaz ama zaman daralıyor. Çin, iki bin yirmi yediye hazırlık için hızla ilerliyor. Soru, çatışmanın mümkün olup olmadığı değil, büyük kayıplar tehdidinin bunu engelleyip engellemeyeceği. Bundan sonrası Pasifik bölgesinin geleceğini belirleyebilir.